Şimdi iki tane örneğimiz olacak. Özyineleme kökenli ya da Recursive Descent parser'larla. Basit örnekler ve giriş amaçlı örnekler. Bir tanesinde şu amacımız şu. Stringlerimiz olacak. Stringlerimiz valid mi? Değil mi? Yani doğrulama oldu mu? Doğrulama olmadı mı? Ne için? Gramerimiz için. Bir tane şu şekilde gramerimiz var. Bunun için kontrolümüzü yapacağız. Diğer örneğimizde ise matematiksel ifadeleri kullanacağız. Hatta parantezleri de kullanabiliyorum sanırım. Bakın şurada parantezleri de kullanabildiğimi gördüm. Ayrıca burada bir regular expression da biraz var. Ondan da bahsederiz. Bir matematiksel ifadeyi çözümleyip çıktısını üreteceğiz. Bu çok çok daha ilginç bir örnek. Ama buradan basitten başlayalım. Şimdi burada bir gramerimiz var. Öncelikle bu grameri kodlamalıyız. Tabii bu bir JavaScript dosyasıdır diye tahmin ediyorum. Şuraya girilmiş değeri alacak. Mesela şöyle bir girilmiş değer. Ve çıktı olarak şuraya bakın, çıktı üretti. The input string şu is valid. Bakın şu sonlandırma sembolü diye tahmin ediyorum. Oraya geldiğinde artık bırakıyor bakmayı. Peki şöyle yapsam is valid diyor. Çünkü oraya geldiğinde bırakıyor. Peki şu sonlandırma sembolünü koymazsam ne olur? Herhangi bir hata vermiyor. Peki şöyle çarpmalı bir durum verirsem is invalid. Bakın veya örneğin şöyle bir şey yaparsam invalid. Niye? Çünkü benim digit havuzumda dört yok. Bakın dört yok. Ama digit havuzumda iki var. Mesela digit havuzumda altı yok. Hocam şunu yapın diyeceksiniz. on bir yazarsanız ne olur? Bakın ne yazık ki burada da sorun var. Çünkü bir tane digit bakıyor. İki tane digit'e bakmıyor. Bu da bir sorun. Demek ki tek karakterli bir yapı kurmuş bu şekilde. Is valid. Invalid. Evet. Şimdi bu gramerimizi nasıl kodladığımızı bakalım. Ben de bu kodu ilk defa açıyorum. Tabii kodun nerede olduğunu öncelikle bulacağız. Burası H T M L bölümü. Burası görsel kısım. Ee, asıl bizim kodumuzun olduğu yer şurası. Parser C S. Şu parser C S şu input'a girilen, şuradaki input. Bakın name çok çok önemli. Şu name'e girilen değeri alacak, onu kullanacak. Bakalım.
I D üzerinden almış. Input value'yu almış. Bakın parser yaratıldığında oraya girilen değeri alıp ya hata veriyor ya da vermiyor. Ve parser işlemi burada başlatıyor. Parser işleminin altında hemen x token var. Bu bir while döngüsüyle artı eşittirleri ve bakın artı token'ım veya eksi. Artıysa şunu yap. Eksi ise şunu yap. Buradaki hemen gramerimizi açıyoruz tabi. Gramerimizi açıp bakın şuradaki durumu ifade ettiğimi görüyorsunuz. Veya tekrar bir term gelebilir diyor. Bakın tekrar termleri çağırdı her ikisinde de. Term'in içinden olabilir. Faktörler olabilir. Ve bunlar da bakın faktörler. Faktör çarpı term çarpı faktör, term bölü faktör veya sadece faktör olabilir. Buraya onları kodlamışım. Çarpı, bölü. Sonra faktörün içinden olabilir. Parantezler olabilir. Bakın şu iki tane parantez. Başlangıç ve bitiş. Ve ardından digit tokenlar faktörün içinde olabilir. Yani bir, iki, üç. Tabi digitin içinde neler olabilir? sıfır, bir, iki, üç olabilir. Aksi takdirde invaliddir durum. Bakın aksi takdirde invaliddir. Hatayı buradan alıyoruz. Digit kontrolünden hatayı alıyoruz. Veya bakın token'ınızı aldınız aldınız. Bakın token'ınız eğer şu değilse son token'ınız e, buysa ve tüm durumlar geçerse valid. Aksi takdirde invalid hatası da döndürüyor. Invalid olduğunda ekrana şunu yaz. Valid olduğunda ekrana şunu yaz. Bu şekilde bir kodlama yapılmış durumda. Şuradaki bakın burası benim gramerim. O gramer buraya kodlanmış. Tabii çok ayrıntısına girmedim kodun. İşte burada fonksiyonlar var. Birbirini çağırıyorlar. While döngüleri var. Bunu kodlayın, adım adım yapın. Ekrana çıktı almak için de bakın şu şekilde document get by I D ile bir etikete ulaşıp onun içine çıktı alabilirsiniz. Bu ilk örneğimizdi. Şimdi gelelim ikinci örneğine. O da JavaScript örneği. O şu şekilde parantezleri kullanabileceğiniz bir örnek. Onu fark ettim. Örneğin şöyle bir ifade. Ne demiştik? Önce şunu yapalım. Eğer beş, yedi dedik, çarpı iki dedik. Şimdi beş artı yedi dersem ve bunu iki ile çarparsam soldan sağa doğru on iki çarpı iki deyip yirmi dört bulmalıyım. Ama bu yanlış. Çarpmanın önceliği var. Burada öncelik kuralı geçerli mi? Ona bakıyorum. Bakın geçerli. yedi ile ikiyi çarpmış. Ardından beş ile çarpmış. Öncelik kuralım geçerli. Bakın şu gramer sayesinde öncelik kuralı geçerli oluyor. Burada e, şunu fark ettim. Şuraya bir regular expression yazmış. Bir sayı nokta içerebilir. Çevresinde desimal sayılar olabilir. Bu regular expression arkadaşlar. Yani şöyle bir ifade tanımlayabilirim. yedi nokta iki, yetmiş nokta iki. Bakın yirmi nokta iki. Şimdi diyeceksiniz diğer gramere bakalım. Diğer gramerde sıfır, bir, iki, üçtü sadece. dördü dahi tanımlamamıştı. Burada ise regular expression sayesinde daha geniş bir havuz ve nokta kullanabiliyorum. Burada nokta falan kullanamıyordum. Sadece şunları kullanabiliyordum. Hatta iki karakter de kullanamıyordum. Evet, onu da görmüş olduk. Bakın şuradaki regular expression sayesinde bunu yapıyor. Şimdi burada şunu merak ediyorum. Eksi üç dersem yine yapıyor. Süper. Peki parantezleri kullanarak bunu yaparsam, örneğin başta toplamayı yap. Sonra şundan şunu çıkarmayı yap. Sonra çarp. Bakın arkadaşlar, bunu da yapabiliyor sistem. Bayağı güzel bir örnek. Ee, tabii bunu da yapıyorsa eğer çarpı iki diyeceğim. Evet. Bakın tüm parantezleri doğru olarak işliyor. Tabii ki bu grameri tanımlamak için yine term'le başlayıp sonra faktör, sonra number şeklinde devam ediyor. Bir koda şöyle bir bakalım. Şurada yazılmış bir kod. Burada bir videosu da var. Kodu anlatan. E, sıfırdan kodu yazıyor. Bakın bu ders asıl artık şuraya doğru gitmeye başladık. Stanford'un Compilers dersinden aldım bu bölümü diyor. E, Compiler'dır diye ayrıca bir ders vardır arkadaşlar. Aslında o dersin içinde okutulur bu bölüm. Ama biz tabii programlama dillerinin prensiplerini anlattığımız için o bölüme de doğal yoldan girmiş olduk compiler dersine. Tabii bu kadar alt seviyede girmeyeceğiz. Yani kod yazmayacağız. Bu şekilde kodlarımız fazla olmayacak. Onu size söyleyeyim. Biz daha basit kodlarla uğraşacağız. Şimdi burada adamın kodunu bulmalıyım. Yok, bu değil. Bu jQuery kullandığını gösteriyor. Bunu geçtim. Şurada olabilir. Evet. Expressions burası.
Biraz daha yani JavaScript'in farklı bir versiyonu kullanmış. Söyleyeyim size onu. Burada expression'da bir ifade tanımıyla başlıyor. Ardından expression parse içine function input'u koyuyor. Bakın buradan başlıyor. Çağır. Teker teker çağrılara bakmaya başladık. Burada regular expression kontrolü, bakın şu şekilde yapabilirsiniz diyor. Burada regex kontrolünüz var. Bakın. Ardından şurada backtrack işlemi var. Backtrack işlemi. Zero or more. Backtrack'te bir veya fazla sayıyı çekmek için. Burada expression sol taraf, sağ tarafı operantı. Sağ taraf, sol taraf operant. Term'in sağ taraf, sol taraf operantı. Faktörün number'dan oluşur veya yeni bir expression'dan oluşabilir. Faktör bir, faktör iki sayıyı döndürmek için. Faktör bir. Bu da normal bir diğer expression'ı döndürüyor. Burada e, sayı kontrolünü yapan regex. Bakın regular expression bu. Sayı kontrolünü yapıyor. Ve e, eğer float değilse parse float yaptığında null döndürüyor. Böyle boş döndürebilir. Ve burada da bir parse işlemiyle işlemi sonlandırıyor. Şimdi çok şurası bizim artık eşleştirme işlemimiz. Son işlemde ya null döndürecek ya da yaptığını sonucu döndürecek. Evet, bakın sonucu döndürüyor arkadaşlar bu şekilde. Evet, bu örnek de bitti. Bakın bir gramer tanımlamak, o gramerin şu yapısını tanımlamak ve gittikçe gramerimiz karmaşık olmaya başladıkça şuradaki yazdığımız kod sayısı da artmaya başladı. Öncelik geldi, parantezler geldi, e, regex kullanmak zorunda kaldık. Şurada başladığımız basit örnekte bu biraz daha karmaşık bir örneğe doğru geçti. Tabii hocam diyeceksiniz, bir programlama dilinde çok fazla gramer var ki. Çok fazla olay var. Bunların hepsini ben böyle teker teker kodlayacak mıyım? İşte arkadaşlar burada e, daha kolay işleminizi yapabilecek, daha kolay şekilde compile işlemine geçebileceğiniz yapılar da var. Şimdi onlara da bakacağız.